Arkadaşlar bu videomda sizlere hakkında pek çok şey duyduğumuz fakat tam anlamıyla bilip farkında olmadığımız evrenin sırrı frekansları anlatacağım. Keyifli seyirler. Dinlediğimiz müziğin, kokladığımız kokuların, kullandığımız yağların, yediğimiz gıdaların, içtiğimiz suyun, gördüğümüz renklerin, kullandığımız eşyaların, hatta hastalıkların bile frekansları olduğunu biliyor muydunuz? Bu videomda daha sonra tek tek detaylı şekilde işleyeceğim frekanslar konusunu genel hatlarıyla ele alıp bilgilendirme yapacağım. İlk olarak evrenin gizemini anlamak istiyorsanız enerji, frekans ve titreşim yasalarıyla düşünün diyen Nikola Tesla'nın sözüyle başlayalım. Peki ama nasıl ve neden? Biyofizikçi Doktor Fritz Albert Papp, canlı hücrelerin ışık saçtığı ve ışığın kaynağının DNA olduğuna dair araştırmasında DNA'nın bir değil birden çok frekans yayınlayabildiğini ortaya koymuştur. Bununla beraber her birimizin bir ışık parçası olduğu ve hem organizmalarda hem de organizmalar arasında foton alışverişi olduğu tespit edilmiştir. Bu konuda bir diğer araştırmacı olan Dr. Robert O. Becker, 1998 yılında yayınlanan The Body Electric adlı kitabında insan sağlığı teşhisinde beden elektriğinden söz etmiş ve hastalıkların tespitinde elektrik frekanslarının önemine dikkat çekmiştir. Şimdi frekansların insan sağlığı üzerine etkilerine bakalım. Bu konuda birçok araştırma yapan Dr. Royal Rife, tüm hastalıkların kendine has frekansı olduğunu ispatlayarak frekans jeneratörü adında bir alet icat etti. Dr. Rife, belirli bir frekans uygulandığında kanserli hücrelerin öleceğini, organların ve hücrelerin olması gereken frekansa getirildiğinde ise tekrar iyileşeceğini savundu. İsviçreli radyolog Björn Nordenstrom ise 1980'li yıllarda bir tümörün içine bir elektrot yerleştirip doğru akım verilirse tümörün eridiğini tespit etmiştir. Hayatımızı kuşatan bazı frekanslara örnekler şöyledir. Sağlıklı insan 62-68 MHz, taze bitkiler 20-27 MHz, kurutulmuş bitkisel gıda 12-22 MHz, bitkisel yağlar 52-320 MHz, kanser 42 MHz, ölüm döşeği 25 MHz'dir.
Her insanın kokusu parmak izi gibi tamamıyla kendine özgüdür. Bazı araştırmalar koku alamayan insanların anılarının da silindiğini ortaya koymuştur. Koku duygusunun bir özelliği de duyma ve görme gibi diğer duyulardaki hafızadan daha kuvvetli bir hafızasının olmasıdır. Her kokunun saniyedeki titreşim sayısı bize farklılıkları verir. Yapılan bir deneyde her ikisi de 66 MHz vücut frekansına sahip olan iki erkekten ilk olan eline bir bardak kahve almış ve daha kahveyi içmeden 3 saniye içinde frekansı 58 MHz'e düştüğü tespit edilmiştir. Daha sonra bu denek bir esans yağını koklamış ve frekansı tekrar 66 MHz'e çıkmıştır. İkinci denek ise kahveden bir yudum almış ve frekansı 3 saniye içinde 52 MHz'e düşmüştür. Fakat esans yağını kokladığı anda frekansı tekrar yükselmemiştir. Bu deneyin frekansının tekrar 66 MHz'e çıkması 3 gün sürmüştür. Demek ki frekanslarımız başka maddelerin ciddi şekilde etkisi altında kalıyor. Aynı zamanda olumsuz düşüncelerin insan frekansını 12 MHz kadar düşürdüğü, oysa olumlu düşüncelerin frekansı 10 MHz kadar yükselttiği de sonuçlar arasındadır. Dua ve meditasyon gibi çalışmaların ise frekansı 15 MHz'e kadar yükselttiği gözlemlenmiştir. Şimdi de renk frekanslarının insan sağlığı üzerine etkilerine bir bakalım. İnsan gözü belli bir frekans aralığını görebiliyor ki bu da 400 nanometre ile 700 nanometre arasıdır. Kızıl ötesi ve mor ötesi arasını görebilmektedir. Her canlının ise görüş frekansı ayrıdır. Örneğin kuşlar ve böcekler bizim göremediğimiz ultraviyole rengini görebilirler. Farklı renkleri görebilme becerimiz farklı titreşimleri ayırt edebilmemizden kaynaklanmaktadır. Sizce ses frekanslarının insanlar üzerindeki etkileri nelerdir? Müzik dinlerken üzerimizdeki etkisini aslında hepimiz fark etmişizdir. Bazı frekanslar bizi mutlu edebilir, coşturabilir, rahatlatabilir, bazıları ise öfkelendirip strese neden olabilir. Bunun nedeni su moleküllerinin ses dalgaları tarafından etki altına alınabilir olması sebebiyledir. Bedenimiz de büyük oranda suyla kaplı olduğundan fiziksel olarak ses dalgalarının yarattığı titreşimden etkileniriz. Cymatics adlı bilim dalı sesin yayılırken maddenin frekansını ne şekilde etkilediğini ve değiştirdiğini inceler.
Etrafımızda titreşen birçok müzik Uluslararası Standartlar Örgütü tarafından 1953 yılında alınan karar gereği La notası 440 MHz frekansına sabitlenmiştir. Fakat dünyanın titreşimsel doğasına bakıldığında bu frekansın doğal rezonansla uyum göstermediği görülmektedir. Bu sebeple standart haline gelmiş bu frekansın insan bilinci ve davranışı üzerinde negatif etkiler yaratabileceği düşünülmektedir. Bunun örneklerinden biri de 440 Hz'in petrokimya ve ilaç devleri tarafından İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılmasıdır. Kitlesel histeri yaratması, cinsel istekleri tetiklemesi ve saldırganlığı tırmandırması hedeflendiği iddialar arasındadır. 1957 yılında ise Kanada'da ergen yaştakileri saldırganlaştıran müzik yayınları yapılmaya başlandığı ve çok etkili olduğu görülmüştür. Şimdi de gıdaların frekanslarının insanlar üzerindeki etkilerine bir bakalım. Eğer bedenimizi 60 MHz'in üzerinde tutabilirsek hasta olmamız pek mümkün değildir. Yediğimiz gıdaların bu konudaki rolü de büyüktür. Bunun için yüksek titreşimli olan gıdalar tercih etmeliyiz. Bu gıdalardan bazılarına örnek olarak taze organik sebze ve meyveler, fındık ve tohumlar, saf gerçek balı örnek verebiliriz. Düşük frekanslı gıdalara örnek olarak kahve, soda, alkol, işlenmiş ve paketlenmiş gıdalar ve konserve örnek verilebilir. Kirlian fotoğrafçılığı ve biyofrekans. 1939 yılında kirlian fotoğrafçılığının babası olan Sovyet bilim adamı Semyon Kirlian, elektroterapi makinesini tamir etmeye çalışırken bir elektrik akımına kapılıyor ve çarpılıyor. Bu esnada bir ışık gören Kirlian, araştırmasını bu yönde ilerletmeye karar veriyor ve 40 yılını bu ilginç duruma adıyor. Yine bir gün çalışmalarına devam ederken her zamanki sonuçları alamadığını görüyor ve eşini çağırarak onun fotoğrafını çekiyor. Eşinin fotoğrafı normal aura ile çıkıyor. Sonrasında ise Kirlian'ın kendi fotoğrafında gördüğü değişikliğin nedeni ortaya çıkıyor ve gribe yakalanıyor. Yaptığı birkaç deneyde de gördüğü kadarıyla bu makina hastalıkların habercisi olabiliyor ve yaklaşmakta olan bir hastalığı size farklı renkler ile gösterebiliyordu. Auraların alanına göre psikolojik problemler ya da yaşadığınız ruh hali objektiflere yansıyordu. Ayrıca canlı, cansız her varlığın kendine ait bir enerji alanı olduğu da Dr. Bruce Tainio tarafından geliştirilen biyofrekans ölçen alet sayesinde gözler önüne serilmiştir. Frekansların su üzerindeki etkilerine bakalım mı?
Yapılan araştırmalara göre suyun bulunduğu ortamın frekansına göre enerji formunun farklı tepkiler vererek molekül yapısının değiştiği gözlemlenmiştir. Çevresinde var olan seslerin veya suya söylenen sözlerin su kristallerini değiştirdiği ortaya çıkmıştır. Suya olumlu ve güzel sözler söylendiğinde oluşan kristal ve molekül yapısının kötü ve negatif sözler söylendiğinde bozulduğu ve suyun simsiyah ve kötü kokulu olduğu görülmüştür. Ve bu deneyler neticesinde suyun hafızası olduğu iddiası ortaya çıkmıştır. Geçmişten beri süregelen inanç sayesinde insanlar suya okunan dua, olumlama ya da söylenen güzel sözlerden sonra suyun kendilerine şifa getirdiğine, iyi geldiğine inanmışlardır. Peki, bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen YouTube, Instagram ve Facebook sayfalarından bizi takip etmeyi ve bildirim seslerini açmayı unutmayın.